Ay çok yoruldum. Bu Aslı'yla Rüya'nın evi kaçıncı kattaydı unutmuşum ya. Geldim mi acaba bura kaçıncı kat? Ay bakayım şuraya. Aa, tamam tamam bura galiba Boz ailesi yazıyor. Burada ne yazıyor ya? Cadılar giremez. Hadi oradan. Ben geldim, açın çabuk kapıyı. Zile basayım. Bu neymiş, bunu da alayım. Dur bakayım. Bu ne, hesabını verin bana çabuk.
Ne ya?
Aslı Rüya'nın babaları. Bu ne böyle?
Ya yazı yazdık sen niye?
Cadılar giremez yazmışsın.
Hayır girme yok.
Dur kapıyı aç çabuk. Yürüyerek geldim, yoruldum, çekil.
Niye yürüyerek geldin sen?
Çekil çabuk Aslı, çekil kız. Çekil içeriye oturacağım. Ay çok yoruldum Rüya, merhaba. Ne yaptın kız? Şurada biraz soluklanayım.
Sen niye yürüyerek geldin?
Dur Aslı Rüya'nın babaları, soluklanayım biraz dur. Yoruldum. Ay Aslı kız.
Ya ne oldu sen kadınla gel bak.
Kalk bana bir su getir. Aslı Rüya'nın babaları.
Aslı şunu bir...
Ben niye yürüyerek geldim biliyor musun? Ben niye yürüyerek geldim? Ha? Niye yürüyerek geldim ben? Rüya kız, sihirlerim sende mi? Ver çabuk.
Araba mı yok?
Sihirlerim kayboldu.
Ne bileyim biz.
Sihirlerim nerede benim Aslı? Niye gülüyorsun kız?
Bizim evde mi? Bizim evde mi?
Sizin eve geldi benim sihirlerim.
Yok ya.
Bak bu kız gülüyor cadı gibi.
Yok ya yok.
Kesin sende sihirlerim.
Ya yok kızım yapma.
Aslı.
Nerede kaptırdıysan oraya git bul.
Rüya kız, sende mi benim sihirlerim? Sesin çıkmıyor senin.
Yok ki bende.
Çabuk söyle. Aslı.
Aslı.
Aslı sihirlerim nerede benim?
Aslı bir dakika.
Aslı Rüya'nın babaları çok sinirliyim. Niye bu kadar sakinsiniz?
Ya.
Çok sinirlendim. Çok sinirlendim.
Çünkü biz almadık sinirlerini.
Benim sihirlerim nerede?
Ben bir dakika.
Kaldır şu yastığı. Kaldır. Hepsini kaldır. İndir hepsini, sihirlerim nerede? Asam.
O oyuncak.
Benim sihirli asam. Ver kız onu Aslı. Ya benim sihirli asam nerede ya?
Gel Aslı, o oyuncak ondan alacak.
Sihirli asam. Ver asamı bana.
Bırak ya, beni gönder bir yere.
Ay. Dur tamam. Bir, iki, üç. Hokus pokus. Niye olmadı?
Çünkü o oyuncak.
Bozuldu mu? Ne oldu bu? Aslı. Kız bozmuşsun bunu. Yaramaz kızlar asam bozmuşlar.
Ben bir, ben bir konuşabilir miyim?
Hokus pokus. Aslı Rüya'nın babalarının ağzı kapansın. Ya bu asa bozuk, bu asa benim asam değil. Benim asam nerede? Aslı çabuk asamı verin. Hangi odaya sakladılar acaba? Bak daha yazıyı buraya asmış cadılar giremez diye. Ver şunu bana. Al. Elime yapıştı. Aslı şuraya. Al şunu, konuşamadım sinirden. Al kız şunu. Hangi odadaydı? Benim asam nerede? Acaba burada mı? Acaba burada mı? Asam yok, sihirlerim yok.
Aslı benim sihirlerim kayboldu. Ben sihirsiz hiçbir şey yapamıyorum. Cadıyım ben kız.
Aslı benim telefonumu getir.
Cadıyım ben. Asa değil bu benim asam değil. Benim asam nerede?
Dur dur ben bulacağım bir dakika. Aslı telefonumu getir.
Aslı Rüya'nın babaları.
Şu sihir hattını aramadın mı?
Sihir hattı mı var? Öyle bir şey mi var?
Oo. Tabii.
Sen nereden biliyorsun Aslı Rüya'nın babaları?
Dur. Dur bir dakika arıyorum.
Hemen ara.
Ne?
Hemen ara.
Aslı, Aslı.
Hemen ara hemen.
Sihir hattı diye polisi arıyorum.
Tamam.
Hemen hemen. Hemen ara Aslı Rüya'nın babaları. Sihir hattını ara.
Arıyorum bak.
Evet evet ara hemen.
Alo.
Ay Aslı sen ne yaptın kız?
Merhaba.
Ya bırak ya.
Ay yaramaz kız.
Ya bir ihbarda bulunacaktım da.
Ay ara ara Aslı Rüya'nın babaları.
Evimize şey geldi, cadı geldi de evet. E, sihirlerini kaybetmiş evet. Sizde mi?
Ay evet ben sihirlerimi kaybettim. Ay <laughs> çok mutsuzum böyle. <laughs> Rüya sihirlerimi kaybettim. Sana hediye getirecektim kız.
Bırak ya şunu bırak.
Sana hediye getirecektim. Niye konuşmuyorsun benimle? Yaramaz kız. Nereye gitti bu Aslı Rüya'nın babaları?
Tamam, tamam bekliyorum. Ben konum attım size. Ha? Tamam.
Geliyorlar mı Aslı Rüya'nın babaları?
Geliyor, geliyor. Sihirlerin oradaymış.
Ay orada mıymış? Oraya nasıl gitmiş bu yaramaz sihirler?
Evet. Yürüyerek.
İyi o zaman ben biraz şurada oturayım, soluklanayım. Çok yoruldum. Merdiven çıkmak, insan olmak ne kadar zormuş.
Sosyal
Ee, biz sana dedik ama sen bizi anlamadın.
Çok yoruldum.
Sen anca bize şöyle yapıyorsun. Hokus.
Allah'a kadar çok.
Aslı Rüya'nın babaları, sihirlerim geri gelsin, ağzını bağlayacağım senin.
Oh no! Ne oldu?
Aslı bu çalışıyor mu?
Baba odamdaki sihirli asaya saklamış.
Öyle mi? Diğeri değil mi az önceki?
Oyuncak. Değil.
Nasıl? Ver bakayım bir.
Evet.
Ver bakayım bir.
Al bakalım.
Bakayım. Bu biraz ağırmış. Dur bir açayım hokus pokus.
Aa, ben nasıl dondum?
Açıldı.
Nasıl dondum ben? O benim sihirli asam. Aslı sen sakladın değil mi?
Yok yok. Bak hokus pokus bak.
Hayır olmadı, az önce oldu. Ver benim sihirli asamı. Aslı Rüya'nın babaları asamı ver.
Hayır hayır. Bir dakika ya. Hayır.
Kız nereye saklamıştın benim asamı? Yaramaz kız. Odana mı sakladın? Ben biliyordum Rüya, senin de bu pa- işte bir parmağın var değil mi? Şu cadılar giremez.
Cadılar giremez.
Kız Aslı bu ne, istemiyorum ben bunu.
Cadısın işte.
Aslı Rüya'nın babaları. Nasıl görmeyeyim seni? Böyle bir şeyin görünmemesi mümkün mü?
Bir dakika. Bir dakika. Sen şimdi yürüyerek mi gelmiştin buraya?
Evet.
Ben seni şimdi bununla beraber eve göndereyim mi?
Gönderme.
Göndereyim.
Asamı bana ver. O zaman bir dakika bir dakika.
Göndereyim.
Tamam anlaşma yapalım. Sen bana sihirlerimi geri ver.
Biraz geri dur ya. Benden yaklaşma çok.
Sihirli asa sende kalsın.
Bir dakika ama sen ya lambaları yak.
De ki. De ki yak kız dur, hokus pokus yap babaları sen yak.
Bir dakika, bir dakika ama şimdi sen az önce ben sihir hattını aradım ya. Orada sen dedin ki sihirlerimi getirsinler ağzını bantlayacağım dedin.
Evet. Yok yok yok.
Hokus pokus.
Bantlamayacağım, tamam tamam bantlamayacağım.
Yok yok ben sana hiç güvenmiyorum.
Kız Rüya ne yapıyorsun? Yaramaz seni de sihirlerim bak.
Ben sana, ben sana güvenmiyorum.
Dur Aslı Rüya'nın babaları.
Dokunma, dokunma bana.
Bak anlaşma yapalım seninle.
Bak sihirler elimde bak.
Bak cadı sözü vereceğim.
Pokus.
Hokus açtım. <laughs>
Ya Aslı Rüya'nın babaları.
Ya dokunmuyorsun, vermeyeceğiz.
Bak dur. Aslı bakın.
Aslı sen onu ne? Nasıl almıştın ondan?
Aldım.
Evime götürmüştüm ya, evime götürmüştüm ya, yazın dondurma yemişti.
Oraya mı gitti? Montunun içinden koydun için.
Evet.
Mont diyorum ama.
Yazın dondurma yemişti, o zaman almış Aslı Rüya'nın babaları.
Aferin Aslı. Bu bayağıdır bizde o zaman.
Bir şey diyeceğim, bir şey diyeceğim. Sen bana sihirlerimi geri ver, böyle hokus pokus yap.
Bir dakika. Dur kızım.
Asa sizde kalsın bak, sihirli asa.
Şimdi bak. Şimdi senin sihirlerin zaten yoktu.
Evet.
E bu var.
Tamam.
Yani senin sihirlerin bununla alakası yok. Sen git önce bir sihirlerini bul.
Hayır, sihirlerim onun için de istediğim zaman hapsedebiliyorum.
Öyle mi? Ya Rüya ne yapıyorsun?
Evet. Rüya bana, bana sihirlerimi iade et
Sihirleri ver çabuk.
Hayır.
Rüya.
Hayır.
Rüya iade et. Ay sihirli asayı verdi. Dur, dur Rüya, sen bana sihirli asayı verdin ya. Şimdi bunu, bunu al, babana söz vermiştim. Hokus pokus de sihirlerim bana iade olsun, tamam mı? Hadi al bakalım.
Ya Rüya yapamaz onu.
Hadi Rüya, hokus pokus de sihirlerim iade olsun.
Onu.
O asayla bana sihirleri iade et.
Ya o ne bilsin?
Babana söz vermiştim. Hadi asa da sizde kalacak.
Aslı dur orada kızım sen.
Abla, tamam abla.
Ya kızım ver şunu.
Ya.
Niye verdin sihirlerini?
Sihirlerim geri geldi. Aslı Rüya'nın babaları, aslında sana çok kızgınım.
Hiçbir şey yapamazsın bana. Benim elimde asa var.
Ama sana söz verdiğim için bu defa kayboluyorum.
Kapıdan mı gidiyorsun?
Nasıl?
Yok, ben sihirle gideceğim.
Hayır.
Bacadan.
Sihirle gideceğim. Bacadan gideceğim.
Hayır.
Aslı çekil kız, seninle de konuşmuyorum.
Hayır.
Ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Bye bye.
Hokus pokus.
Bye bye.
Yok sonunda ya. Aslı gene annen kayboldu. Ben bu anlamıyorum ha bunu.
Ya.